Evet arkadaşlar, basit bir çizimi nasıl yaparız onu göreceğiz. Hemen Tinkercad'den, bu Tinkercad'de Autodesk'in arkadaşlar bir tasarım programı, en basit tasarım programı. Hemen basitçe ürünler. Tabii bunlar çok güzel ürünler çıkartanlar da var. Biz hemen kutu harfimizi nasıl yapacağız onu göreceğiz. Hemen yeniye tıklıyoruz. 3D tasarım. Ücretsiz bir 3 boyut tasarlama programı gibi bir program. Bu direkt arkadaşlar browser'dan çalışıyor. Hemen gelelim. İlk olarak biz şu an tablamızı halledelim. Ayarlar diyelim. Bizim tablamız 220'ye 200, 200 değil 220 tabla. Varsayılan yap diyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi 220'ye 220 bir tablamız var. Çünkü bizim yazıcımız bu boyutta. Hemen şurada bakın text var. Text'i alıyoruz. Text'te ben ne yapayım? İlk olarak E harfi, yani kendi baş harfimi E yaptım. Burada çok fazla gördüğünüz gibi font yok. Biz yine bunu seçiyoruz. Arkadaşlar boyunu büyütüyorum. Bakın Shift'e basıyorum. Shift'e basarak genişletiyorum. Yüksekliğimiz arkadaşlar 4 santim yaparız. 4 santim daha ince, daha şık duruyor. Şimdi hemen buraya bevel veriyoruz arkadaşlar. Bevel 0.3 bevel veriyoruz. Bevel nedir? Bakın şunları 0.3 milim, yani 3 milim böyle şişirecek bunu. Bakın gördünüz mü? 3 milim yükseltti veya şişirdi artık, öyle diyelim. Kenarlardan, yukarılardan yapmıyor. Bevel sadece çevreye yapıyor. Hemen bundan Ctrl C, Ctrl V iki tane yapıyoruz. Hemen bunun rengini değiştirelim ki şey yapmayalım. Ctrl C diyelim. Evet. Şimdi bunu arkadaşlar bevel'ını 0 yapıyorum. Bunu delik yapıyorum. İkisini tutuyorum. Hizalıyorum arkadaşlar. Şuradan ortalıyorum. Bir de buradan ortalıyorum. Şu an bakın bevel verdiklerimiz şuradan görünüyor. Bu içerideki bevel'sız, bu dışarıdaki bevel'lı görmüş olduğunuz gibi. Bir de şunu tutuyoruz yine. 3 milim yukarıya çıkartıyoruz. Okey. Şimdi bu ikisini tutuyoruz arkadaşlar. Şurada gruplandır var. Gruplandır dediğimiz zaman voila. Bakın içi boşaldı. Şimdi buraya plexi koyacağız. Plexi de şuraya oturacak. Plexiye bir yatak yapacağız arkadaşlar. Plexinin tam oturabilmesi için. Onunla nasıl yapacağız? Daha önceden kayıtlı vardı. Ctrl V diyoruz. Bakın. Bunun bevel'ını 0.15 yapıyoruz. Hatta 18 yapalım. Yaptık mı? Yaptık. Bunu yüksekliğini de arkadaşlar 0.3 arkadaşım. Evet. Şimdi bunu da getiriyoruz yine buraya. İkisini tutuyoruz. Bir kere ortalıyoruz biz bunu. Şuraya ortala ve buraya ortala. Ondan sonra bunu tutuyoruz. Yukarıya çıkarıyoruz. Hatta şöyle de yapabiliriz. Bakın. Demin ortaladık ya. Şuraya ortaladık. Buraya ortaladık. Bir de şuna yaptıklarsak 0'a 0 yapıyor bakın. Yani elimizde yapmamıza gerek yok. Şimdi ne yapacağız? Bunun ikisini tutacağız. Tabii pardon. Bunu bir kere delik yapacağız. İkisini tekrar tutuyoruz. Yine gruplandır dediğimiz zaman bakın harfimizin içi boş. Üstüne de güzel bir pleksi koyuyoruz. Hatta üstüne de nasıl yapacağını da hemen şöyle basitten gösterelim. Yine Ctrl V. Bizim şu an bununla işimiz yok. Şunu biraz çekelim şöyle. Şu ne kadar yapacağız? 0.4 milim. Yani daha doğrusu 4 milim olacak bu. Bizim şu an ölçülerimiz biraz farklı ölçüler. Yani bunları 0.3 olarak düşünmeyin de 3 milim 4 milim olarak düşünün arkadaşlar. Yani santim bazındadır bu arkadaşlar. Ondan dolayı 0.4 0.3 diyorum. Milim değil bunlar aslında 0.4 santim 0.3 santim. Bu da 4 milim 3 milim oluyor. Neyse hemen bundan Ctrl C Ctrl V yapıyorum arkadaşlar. Bunun bevel'ını 0 yapıyorum. Bunu delik yapıyorum. Yine şöyle getiriyorum. İkisini tutuyorum. Ortala diyorum. Şurayı da ortala. Burayı da ortala. Buralar zaten orta. Okey. Yine aynı şekilde tuttuğum şekilde gruplandır dediğim zaman bakın bunun üstüne plexiyi yapıştırdığımız zaman çirkin gözükmesin diye bir çerçeve. Hemen nasıl yapıyoruz? Tutuyoruz şunu. Dışa aktar. OBJ STL STL diyoruz. Bakın şuraya indirdi. Hemen buna basıyoruz. Simplify'de açılacak. Evet. Görmüş olduğunuz gibi harfimiz baskıya hazır.
Bişeyler yapalım Erbil'le. Bişeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bişeyler yapalım Erbil'le. Hadi bişeyler yapalım Erbil'le. Bişeyler yapalım.